Sayende üzüme doyacağız.
Hı hı. Oh.
Ana eteğin de doldu. Ama oradan nasıl ineceksin?
Olmadı, ayağımı alamadım. Yeniden deneyeceğim. Hı. Hoppa.
Ay ödüm koptu.
Yere bastık.
<laughs> Dikenlerin arasında. Kız Allah iyiliğini versin. <laughs> Ay.
Yok, bir şey olmaz. İndik aklına. Kaysak da bir şey olmaz. Oh. Oh. Bunlar benim.
Hele bir göster.
Bunlar da senin.
Hey, Emine.
Oh.
Tepsi getireyim. Dur bir göster.
Oh.
Bir göster.
Oh.
Ana.
Buraya baksana.
Şu güzelliğe bak.
Bal bal bal.
Hii.
Lokum lokum, rahmet olsun nereden kalsa benim canım amcacığım.
Oh. Ay.
Mekanın cennet olsun, kabirlerin nur dolsun, kemiklerin nurlarla dolsun. Bu meyveleri bize bıraktın.
Ay.
Dikti dikti bıraktı.
Yiyenler değerini bilsin.
Aynen.
Oy Allah rahmet eylesin.
Sen de otur azıcık yiyelim, ondan sonra giderim ben işe.
Tamam hadi.
Beni izleyen kıymetli takipçilerim. Sizler de olsanız sizler de yeseniz.
Seyrederek de mutlu oluyoruz.
Evet, evet. Hepinize kucaklar dolusu sevgiler, selamlar. Köyümden, köydeki yaşamımdan, mutluluk verici yaşamımdan sizlere selamlar, sevgiler. Sağlıcakla kalın.